Şimdi boğanın en çok sevdiği şeyi vereceğim. Deri. Böyle. Deri. Akşama kadar deri ver. Hayır demez. Deri. İki. Bakalım kaç tane çek sayın. Üç. Üf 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 üf. Üf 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 üf. İstiyor mu lan? Hı? Bakın göbeğime geliyor. Bak. Yüksekliğe bak. Maşallah. Abone olmayı unutmayın. Kaç oldu ya bu arada? Saymayı unuttum. Üç mü oldu? Aha, deri kalmadı. Deri. Deri. Bunlar ufak ama deri deridir. Şöyle büyük kemiklerden vereceğim. Şuraya atacağım, bakalım yer mi? Üç tane büyük kemik attım. Yedi. Yiyor. Kıtır kıtır yiyor hem de vallahi. Şöyle dinleyin. Kıtır kıtır yiyor maşallah maşallah. Yarasın. Afiyet bal şeker olsun. Kıtmir de oradan bakıyor arkadan. Şurada. Kıtmir.